Ameliyata girdiğim gün adam eski sevgilisine mesaj atıyor. Ya o, o saatte bir de düşünebiliyor musun?
Bak sen.
O saatte hani tamam.
Yani sen ameliyattayken o eski sevgilisine mesaj mı atmış?
Evet, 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 evet.
Ya bu dünyada hiç yani gözünü kapamayacaksın.
Kesinlikle değilim.
Gözünü kapadığın an diyorsun problem oluyor. Merhaba, Instagram D M'den İnci ablanıza rumuzunuzu ve telefon numarasını gönderiyorsunuz. Sonra ne oluyor? Sıraya girince İnci abla tek tek sırayla hepinizi arıyor, dertlerinizi dinliyor, öneriler getiriyor. Birlikte dertlerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Ama ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Kanalın altındaki balona tıklıyoruz. Abone olu tıkladık mı İnci ablanıza abone oluyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Gülümse. Gülümse. Gülmek güzeldir. Gülmek hayattır. Hepimiz gülümseyelim.
Efendim?
Merhaba, İnci Yeşilyurt arıyor. Rumuz Gülümse ile mi görüşüyorum?
Aa, evet, merhaba İnci abla, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak. Kabul ediyor musunuz?
E, evet, kabul ediyorum.
Peki. Gülümse, neler yaşıyorsun? Seni biraz tanıyabilir miyiz? Evli misin?
Hayır, evli değilim İnci abla. yirmi dokuz yaşındayım, bekarım daha.
Ay genceciksin sen.
Ay, teşekkür ederim. İşte, ay,
Kıyamam sana. Kıyamam. Ne yaşıyorsun peki?
İnci abla, ben e, yirmi dokuz yaşındayım, hala bekarım. Yani hala bekarım dersen bekarım yani.
Tamam.
Ancak benim çocukluktan gelme bir sağlık problemim var.
Hayırdır?
Ayağımdan dolayı.
Hayırdır?
Ayağımda kalça çıkıklığı var doğuştan gelme.
Tamam. Tamam.
Ha, bundan altı yedi sene önce biriyle tanışmaya başladım.
Evet.
Hı. Onunla tanışırken ben ameliyat olmam gerekiyordu tekrar. Zaten çok ameliyat oldum. on dört on beş defa oldum ameliyat.
Öyledir. Evet.
Ha, ameliyat olmam gerekiyordu. Ameliyata girdim. Ameliyata girdiğim gün adam eski sevgilisine mesaj atıyor. Ya o, o saatte bir de düşünebiliyor musun?
Bak sen.
O saatte hani tamam.
Yani sen ameliyattayken o eski sevgilisine mesaj mı atmış?
Evet, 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 evet.
Evet.
Ameliyattayım. Eski sevgilisine mesaj atmış. Hani atabilirsin, eski sevgilini unutamayabilirsin. Bana dersin ki istemiyorum seni. Tamam, ben kabul ederim. Hani şey, anlaştık bir insan kesinlikle değilim.
Ya bu dünyada hiç yani gözünü kapamayacaksın. Gözünü kapadığın an diyorsun bir problem oluyor.
<laughs> Aynen, aynen. İşte neyse eski sevgilisine mesaj atmış. Hani seni çok seviyorum, unutamıyorum, gel gidelim falan. Ben ameliyattayım ya, ben Allah korusun belki de bir şey olacak ki elli altmış tane ayağımda cilt var yani. Küçük bir ameliyat da değil yani bu.
Tabii, tabii. Tabii büyük ameliyat.
Ha, neyse ben bunları e, tabii o zamanlar görmedim. Sonra yavaş yavaş iyi olmaya başladıkça Böyle Instagram falan kullanmıyordum o zamanlar. Instagram'ı falan karıştırıyorum. Bir bakıyorum adamın altı yedi tane Facebook'u, Instagram'ı, Twitter'ı ne ararsan var ama
Farklı farklı isimlerle mi açmış bunu?
hayır, bir de kendi ismiyle atmış.
Cesarete bak, kendi ismiyle altı tane hesap açıyor. Alo.
Ha aynen öyle İnci abla.
Ha.
altı yedi tane kendi ismiyle Facebook atmış, Instagram atmış, eski sevgilisine yazmış. Neyse. Bir şekilde e, bir gün bana dedi ki ayağımdan dolayı dedi ki senin dedi ay- ayağının altına dedi topuklu alalım da dedi ayağının böyle olduğu anlaşılmasın dedi.
Ha.
Ha bu benim bilmiyorum zoruma gitti o zamanlar. Tam bir senenin sonuna altı yedi gün vardı. Dedim ki sabrettim. Sonra bütün her şeyini verdim, yolladım. Sildim, unuttum yani, bitirdim tamamen.
Evet.
Dedim sen böyle mi diyorsun? Tamam ben de böyle diyorum. Kabul ediyorum. Bitti. Hani bittin artık.
Hı hı.
İleride aldatılmak var, ayrılmak var. Niye kendimizi yoruyoruz ki?
Peki bir şey soracağım sana. Bu sözü, bu sözü sana sen ameliyatta e, başkasına mesaj attığını yakaladığından ve altı tane hesabını öğrendiğinden sonra mı önce mi söyledi?
Hı hı. Önce söyledi ama ben o kadar salağım ki Allah'ım yarabbim hani gözüm kapalı yani.
Ha. Estağfurullah.
Yani o bitti ya, bitti benim için. Hani o olsun tamam. Annem diyor ki asla olmaz diyor. Annem tanıyor çocuğun ailesini ama ben illa kesinlikle kesinlikle anne sözü dinlemek lazım.
Büyükler nasıl biliyor değil mi? Hmm.
Neyse ben gözüm kapalı. Hayır o olacak, illa olacak. Bir de ameliyat psikolojisi. Hani sanki dünyadaki tek insan oymuş kafasına giriyorum. Ama iyi oldukça bir şeyleri gördükçe aklım başıma geliyor. Ama hani bazı şeyleri kendime yediremiyorum sanırım.
Ha.
Ha neyse ayrıldım İnci abla. Aradan iki sene falan geçti.
Evet.
Ben e, iki sene sonra hayatıma başka biri girdi.
Evet.
Ama bu insan çok iyi bir insan. Üç senedir hayatımda.
Evet.
Hani benim ayağımla ilgili problemi de bilen bir insan. Ailemle tanıştı. Anne falan çok seviyor. Evladı gibi seviyor. Hatta ben şaşırıyorum hani nasıl olur. Ama işte bende problem şu. Ben ona çok güveniyorum. Güvenmeden yana bir şey yok. Hiçbir zaman güvenimi kıracak bir şey yapmadı hani.
Evet.
Ama ben bilmiyorum ya, aynı şeyleri yaşamaktan korkuyorum sanırım İnci ablaya.
Sen yani şimdi e, şunu mu anlayayım ben? Doğru anlamak amaçlı soruyorum.
Hı
Doğru insanı bulduğunu düşünüyorsun ama geçmişte sana o yanlış adamın yaptıklarından dolayı aynı şeyleri yaşar mıyım diye düşünüyorsun.
hı. Evet, aynı şey, aynen, aynen İnci abla, aynen.
Peki, peki, peki ben bunu anladım, sana cevaplayacağım. Öpüyorum yanaklarından. İnşallah güzel bir hayat seni bulacak inşallah gülümseyeceğim.
Teşekkür. İnşallah.
Şimdi e, Gülümse'yi dinlediniz. Gülümse'nin e, doğuştan gelen bir rahatsızlığı, kalça çıkıklığı var. Bunun için birçok kere ameliyat olmuş. Büyük ameliyatlardır, sıkıntılı ameliyatlardır. Ve o ameliyatlardan bir tanesinde o sırada da hayatında beraber olduğu bir insan var. altı yedi yıl beraber olmuşlar. E, ve bu insan o ameliyattayken e, hem eski sevgilisine mesaj atıyor, hem sosyal medyada altı tane ayrıca hesabının olduğunu tespit ediyor. Hepsinden de önemlisi e, Gülümse'nin rahatsızlığıyla ilgili çözüm bulmak gibi gözüken ama rahatsızlığından sanki rahatsız olduğunu belli eden bir cümlesi Gülümse'nin onu terk etmesine neden oluyor ve kalp kırgınlığına neden oluyor. Aradan iki sene geçiyor ve hayatına Gülümse'nin yeni bir kişi giriyor. Bu yeni kişi onun güvenini kazanıyor. Son derece e, iyi bir insan olduğundan bahsediyor Gülümse. Ama geçmişteki o tecrübesi nedeniyle bu yeni kişiye acaba aynı şeyleri yaşar mıyım diye biraz korkuyla bakıyor. Bir kere şunu bilelim. Hiç kimse bir diğerinin kopyası değildir. Bizim parmak izlerimiz bile birbirinden farklıyken herkes aynı şekilde olmayabilir. Ama bu demek değildir ki aynı yanlıştaki kişilere benzerlerini bulmayacağız anlamına da gelmiyor. Eğer dikkatli davranmazsak, eğer edindiğimiz tecrübelerden yola çıkarak doğru değerlendirmeler yapmazsak tabii ki daha önce bize acıları yaşatan kişilere benzer davranışta olanlarla tekrar karşılaşmamız çok mümkün. Ama şöyle de bir gerçek var. Öncelikli olarak kendimize güveneceğiz ve şunu bileceğiz. Yanlışı yapan biz miyiz? Değiliz. Yanlış bize yapıldı ve bizim hayatımıza yeni giren herkes o eski kişi olmayabilir, olabilir. Ama bu yüzden davranışlara baktığımızda bizim güvenimizi kazanacak şekilde davranıyorsa, dikkat ettim, e, Gülümse'nin, Gülümse'nin anlattıklarına bakarak işte öyle altı tane farklı hesabı yok, gözü, gözü kulağı oynamıyor vesaire. E, böyle bir durumda da e, artık biz de hayatımıza ve o kişiye güzel bir yol açalım. Güzel yarınlar için e, yaşanmış yaşanmışlıkta kalsın. Önümüze bakalım. Bu ilişkiyi kendi içinde değerlendirelim. Bu kişiyle birlikte değerlendirelim. Geçmişteki tecrübelerimizde kulak arkası yapmadan küpe yaparak kulağımıza önümüzdeki yıllara gülümseyerek bakalım diyorum. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.